Sağ ol. Gel, ne yapıyorsunuz? Sağ ol. Memlekete geldin. Rasim Bey hoş geldin. Ha, çoluk çocuk nerede? Ha, hoş geldiniz siz de kardeşim. Ablacığım hoş geldiniz. Sağ ol. Ayağınıza sağlık. Buyurun. Şey yapacağız. Görüşeceğiz daha zaten. Bilal Bey hoş geldin. Celil Bey hoş geldin. Mustafa abi hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Ayşe Hanım hoş geldiniz. Sağ olun. Ne var yok sağ olun. Biz biraz önden gidelim. Karşılayalım size. Ee, ve bilhassa da e, Güney Kore Uluslararası Yardım Kuruluşu Hope Bridge e, Dernek Başkanı ve yöneticilerine e, ve hükümetlerine teşekkür ediyorum. E, Allah'ın bir daha bu acıları yaşatmasın diye dua ve temenni ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.
Başkanımız, kıymetli Büyükelçim, değerli Türkiye Koreliler Dernek Başkanım, değerli Hope Bridge Dernek Başkanımız ve Aksaray'dan davetimize icabet eden S T K, oda başkanlarımız, il müdürlerimiz, meclis üyelerimiz, basın mensuplarımız, muhtarlarımız, kıymetli hemşehrilerimiz. Depremden etkilenen vatandaşlarımız için Aksaray Belediye'miz ve Güney Kore Hope Bridge Derneği işbirliğiyle kurulan Konteyner Kent açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı ve Güney Kore Ulusal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Arz olunur.
Aneyongs Haseyo. Sayın Valim, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Büyükelçi, Hope Bridge Yardım, Uluslararası Yardım Kuruluşumuzun Genel Direktörü Başkanı, Türkiye Koreliler Dernek Başkanımız, Kore'den gelen ve bu organizasyonda emeği geçen tüm Koreli yetkililerimiz, Aksaray'ımızdan buraya misafir ettiğimiz muhtarlarımız, belediye meclis üyemiz, sivil toplum kuruluşu ve oda başkanlarımız, meclis, e, siyasi parti temsilcilerimiz, vatandaşlarımız ve depremzedelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. altı Şubat itibariyle gerçekleşen ve ülkemizi derinden etkileyen asrın felaketi diye ifadelendirilen bu büyük felaketten sonra ülkemiz, vatandaşları, devletimiz, tüm dinamiklerimiz bu yaraları sarmak üzere, bu depremden ortaya çıkan sorunları, yaraları sarmak üzere el birliğiyle gece gündüz demeden çalışmaya başladılar.
Tabii bu arada kardeş ülkeler dediğimiz uluslararası platformlarda bize desteğini hiçbir zaman esirgemeyen ülkeler ve bundan, bunların da başında olan Güney Kore hükümetimiz de bu çabaya, gayrete destek vermek için ellerinden gelen çabayı gösterdiler. Bu vesileyle kendilerine, hükümetlerine çok teşekkür ediyoruz. Doğası itibariyle e, hemen çözüm bulunabilecek bir doğal felaket değil. Kalıcı konutların inşasına kadar geçen süreç içerisinde çadır kentlerin kurulması ve konteynerların bölgeye intikal ettirilmesi, kurulması büyük önem arz ediyordu. Biz de bu vesileyle bununla ilgili hızlı bir şekilde Aksaray Belediyesi olarak çalışmalara giriştik ve sağ olsunlar Hope Bridge Uluslararası Yardım Kuruluşu'na müracaatımızı geri çevirmediler ve bu konuda bize destek vereceklerini açıkladılar. Hope Bridge yetkililerle temasa geçtikten sonra hızlı bir şekilde sağ olsunlar Aksaray'da kendilerini misafir ettik ve bölge ziyaretine başladık. Hemen depremden etkilenen on bir tane ilimizi hızlı bir şekilde ziyaret ettiler kendileri bizlerle beraber ve bu bölgeye yapılacak ne yapılması gerektiğiyle ilgili istişarelerde bulunduk ve en nihayetinde konteyner yapılması, bir konteyner mahallesi kurulması konusunda mutabık kaldık. Ve hızlı bir şekilde işin projelendirme kısmından sonra bir nokta yaklaşık maliyeti bir nokta dokuz milyon dolar tutan konteyner, iki yüz tane konteynerin inşa edilmesi ve bölgeye intikali noktasında anlaşmaya varıldı ve bu konteynerler Aksaray'ımızda üretildi. Burada hepsi yerleşik şekilde inşa edildi, yerlerine yerleştirildi ve şu an depremzedelerin gelmesini bekliyorlar. Bu vesileyle kardeşlik hukuku gereği Güney Kore hükümeti ve Uluslararası Yardım Kuruluşu Hope Bridge'e teşekkür ediyoruz. Gereğini fazlasıyla ziyadesiyle yerine getirmişlerdir. Biz de buna vesile olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hükümetimizin başlatmış olduğu kalıcı konut çalışmasının da yıl sonu itibariyle meyvelerini aldıktan sonra vatandaşlarımızı bu geçici konteynerlardan kalıcı konutlara geçiş sürecinde sağlayacağız ve ülke olarak bir daha bu günleri yaşamamak adına da hep birlikte dua ediyor olacağız. Bu süreçte destek veren, katkı sağlayan tüm yöneticilere, idarecilere bu vesileyle tekrar bir kez daha teşekkürü bir borç biliyorum. Güney Kore Uluslararası Yardım Kuruluşu Hope Bridge'e şükranlarımızı sunuyoruz. Misafirlerimize tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Evet, kıymetli Aksaray Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Kıymetli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ankara Kore Cumhuriyeti Büyükelçisi Sayın Wong Lee Beyefendi kürsüye teşriflerini arz ediyoruz.
Aa, benim Türkçe çok az, e, Korece konuşmak istiyorum.
E, Türkçesi az olduğu için e, Türkçe ile konuşma yapacağım diyor.
Ee, e.
Sayın Büyükelçi, çok değerli Aksaray Belediye Başkanım, Kore Dostluk Grubu Başkanı, İş Adamları Derneği Başkanı, Kore Umut Köprüsü Afet Yardım Derneği'nin çok değerli başkanı, yöneticileri, kıymetli misafirler, kıymetli hemşerilerim. Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Bugün yaşadığımız büyük afetin beşinci ayını geride bıraktık. Tabii ki bu süre içerisinde gerek devletimizin, gerek milletimizin, gerek dostlarımızın ve kardeşlerimizin desteğiyle bugünlere geldik. İçerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün kurum ve kuruluşlarımız, S T K, S T K'larımız ve hem yurt içinden hem yurt dışından çok değerli dostlarımızın çok büyük gayretini gördük. Ve tabii böyle bir afetin iki aşaması var. Bir, geçici barınma, bir diğeri de kalıcı barınma merkezlerinin, konutların yapılması. Burada geçici barınma merkezleri iki aşamalı. Bir geçici çadır kentler, bir diğeri de konteynerler. Geçici çadır kentlerden geçici konteynerlara doğru hızlı bir geçiş yapıldı. Şu anda da son aşamaya geldi. Şehrimizde otuz binin üzerinde konteyner şehirler, kentler oluşturuldu ve son aşamaya doğru geldik. Şehrimizde yetmiş iki binin üzerinde kalıcı konut ve otuz binin üzerinde de köy evi yapımı hızla devam ediyor. Bunlardan tamamlananlar var, teslim edilenler var, devam edenler var, temel atılanlar var. Başkanımızın hedeflediği süre içerisinde tamamlanıp hak sahiplerine teslim edilmiş olacak. Taraftan Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'miz işbirliğinde de şehrimizin yeniden imarı, yıkılmış alanların tekrar hem coğrafyamıza hem kültürümüze uygun olarak inşa edilmesi konusunda da planlama ve kentsel tasarım çalışmalarımız hızla devam ediyor. Tabii bu süre içerisinde dostlarımızı, kardeşlerimizi yanımızda gördük. Türkiye'den yaklaşık yüze yakın kardeş belediyemiz yanımızdaydı. Uluslararası alandan dost ve kardeş ülkelerimiz yanımızdaydı. Bugün de Kore'nin buradaki desteğini görüyoruz. Hope Bridge Derneği'nin ismi biliyoruz Türkçe, Umut Köprüsü. Bu köprünün benden önceki konuşmaların ifade ettiği gibi yetmiş üç yıl önce ecdat o köprünün temellerini Kore'de attı. Köprünün bir ayağı Pusan'da, diğer ayağı da ülkemizde ve Kahramanmaraş'ımızda olduğunu görüyoruz. Kore hükümetinin ve Umut Köprüsü Derneği'nin hem arama kurtarma sürecinde hem bugünkü destekleri için kamsamnida diyoruz.
Yine biliyorsunuz Kore ile ilgili bir belgesel vardı. Ayla filmini hatırlarsınız. Oradaki Allah rahmet etsin Süleyman amcamız bir, bir birliği, onun da Kahramanmaraş'ta olduğunu buradan ifade edeyim. Umut Köprüsü Derneği'ne, Afet Yardım Derneği'ne, Kore hükümetine, burada emeği geçen herkese ve Aksaray Belediye Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız, değerli kardeşim Evren Dinçer, kadim bir dostumdur. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda ortak görev yaptık. Dolayısıyla Türkiye'den yaklaşık yüze yakın belediyemiz burada tüm imkanlarıyla bugüne kadar yanımızda oldu. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ettiğimiz iki yüz konteynerimizin de çok değerli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah çok kısa süre içerisinde de kalıcı konutları yapmış, teslim etmiş olacağız. İnşallah o günlerde birlikte yaşamış olacağız diyorum. Tekrar en derin saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, konuşmalarından dolayı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör Beyefendi'ye teşekkür ederiz. Kıymetli
Kızlar resmimizi alsın da.
Mustafa abi iyi yap. Evladım gelsenize.
Kimin telefonundan çekeceğiz?
Gidiyoruz bak gel. Müsaade
Sen şey, gazeteci olarak
Gelin hepimiz şöyle sıralı, sırayla duralım şöyle. Hangisi kendi